Yaylada gerçekten hava hiç belli olmaz.
Çekenle bu ganimetten kaldı.
Sağ olasın Kazım amca.
Ya.
Bayramlar.
O aradığımı bulamadım.
Oradaydı şeylerin ucunda.
Kazım amcan sığır güder, ormanda dağların içinde böyle kekuk toplar, ebem de bunu ovalar, safiye çevirir.
Oo, bayağı da toplamışsın Kazım amca maşallah.
Bak bak bak, çok bundan, çok kaç poşet.
Ötekini götürme. Ya yaylanı sözlerini de görsün.
İkimiz ortak. Dini, zuhra, ekmek ortak götürürüz.
Bir koca bir bakmak. Ya.
Bizim köylü bir koy yaşlı Hacı Abdullah dede vardı. Gezen adam. Bir ebeyle bir dedeydi.
Evet.
Derdi ki kuzum bir koca karıya bakmak yüz koyuna bakmaktan zor derdi. Ben o büyüklerden bu sözleri aldım.
Ya o sözler aldı da bakması zor işte.
Nereye götüreceğim bu? Bak hemen.
Her zaman destek olmak lazım.
Vallahi destek olayım olmasak zaten ben Zuhra'yı götüremem. Getirip götüremem. O getirir götürür. Onu koymadım. Ah şöyle ah, eskiden bir de zoba da yoktu yaylalarda.
Yeter yeter.
Zoba mı vardı yaylada?
Şunda bu özele bir karıştı.
Eskiden yokluk vardı.
Ana.
Ocak başı diye yakar taşlar meydanda yanardı evin içinde. Anam neler günler. Eski adamlar neler çileyle gittiler.
He?
Şey, su getirdi dolaptan. Dolaptan su getirdi.
Yok. Halkamın için getireceksin. Nereye git? Öyle. Şeref. İyi bura bir çoban odası. Yaşlıların çoban odası. Çobanın dille. Eskiden. Çok huzurluyuz. O benden memnun, ben ondan memnunum. Geç şu yanıma otur. Kola mı içen, ayran mı içen, çay mı içen?
Şu huzura bak be. Parayla satın alamazsın.
Anam may.
Ah bir tane yeğenim ha. Kusura bakma, çoban odasını ziyaret ettin ya, Allah razı olsun.
Şimdi zaten beyni yaylası demiş.
Bu beyni yaylası adamın delikanlı diyor, delikanlı. Şuna bak şuna.
Demleyeyim de.
Elinize kolunuza sağlık. Allah kabul eylesin.
Afiyet olsun.
Amin.
Amin.
Allah.
Nice kurbanlara erdirsin sağlık sıhhatle.
Bir ekmek. Amin. Allah cümleyle hayırlı kurbanlar etsin.
Amin.
Neyisine herkes güle güle sağlıklı, sıhhatli, huzurlu erdirsin Cenab-ı Allah.
Amin nene.
Şunlardan da
Seneye inşallah yine buluşuruz.
bayramda ne bir şey kalmadı.
Bayram neye bitti ya.
Tayyip Baba da izin de vermedi bu sefer millete.
Torunlar da sever köyü. Devamlı geldikleri için.
Hı?
Ekmeği arasına koyuyor, kazı şöyle.
Buraya gezen adam çay şu beyni yaylasında bir çay vereyim de gözlerin 60 mutluluk ampul gibi bir yansın. Bir bak çaya, çaya bir bak çaya. Mahya Tepesi'nin suyu, mahya mahya. Mahya Tepesi'nin suyu.
Şurada şu çay içilmez mi ya?
Şu dünyaya geldim, yapmadığım mal, melal, çekmediğim çile kalmadı. Hepsi boşmuş. Hanımdan keni yanımda hiç kimse yokmuş. Kaderime küstüm. Sağdan ona küsmedim. Oh! Abi canım, benim oğlan askerden izinli geldiydi. Onu yolladık. Gece 12-1'e kadar geyin geç vakit yattık. Burada 150-200 koyun, 100 kadar da var, 2 köpek. Bu gördüğün ağılda şu göçük şimdi veranada. O veranada hanım sabahlaya kalkmış, namazı kılmış, yerine yatmış.
Ettik sonra soba kaçandan sonra bir saat sonra
Ondan bir gün evveli de biz burada yattıydık. Ali Rıza dışarıdan gelmiş. Nerede yatarsınız orada? Neye yattınız kuzum? Koyun bekliyoruz. Koyun da diyordu. Hani koyun hep kötü. Sana haberiniz yok. Dedi kurt bir de kalktı şurada bir dalı dövüp de yatmış. Çapalayıp yattı. Bir dalı ağalın ortasında leş. Bir dalı aşağıda kalmış. Aynen.
ve de aşağıda kalmış, yarıştım gittim. Koyunu kestim, koyunun içini bir de gözledim bir de al bak, ak koyunlar al bak olmuş. 3-4 tane kuzu yaralamış, 2-3 tane boğmuş. Geldik bir çuvala koyunu koyduk harala, asıldık asıldık çıkaramadık. El arabasını gettik. Koyunu koyduk, cellat geldi, şuraya çıkardık. 3-4 tane mısmır oldu. Komşular bir tane koymadılar, etini aldılar. O zaman komşuluk vardı. Bu kıyılarda öyle günlerimiz geçtiydi. Şimdi iki kötü neyle hanımla baş başa taş taşa kaldık. Bu dünyanın sonu karman karışık. Ne diyelim?
Eskiden bir komşuluk vardı ya Kazım amca.
Bura vallahi emme 5 kestim, emme 4 kestim. Bir tane koymadılar etini. Bana yiyecek koymadılar. Hep aldılar. Şimdi ineğin olsun yanına gelen olmaz. Hep sosyete.
Eminem, kara kaşlı Eminem, Eminemsin Eminem, urgan saçlı Eminem.
Şey, ne ya?
Beni bu hallere koyan sen de misin Eminem? Beni bu hallere koyan sen de misin Eminem?
Yeter yeter.
Yatma yeşil çimene, uyur uyanamazsın. Bakma yeşil çimene, uyur uyanamazsın. Verme beni ellere de, gör dayanamazsın. Verme beni ellere de, gör dayanamazsın. Eminemsin Eminem, kara kaşlı Eminem. Eminemsin Eminem, urgan saçlı Eminem.
<laughs> Ay.
Beni bu hallere koyan sen de misin Eminem? Beni bu hallere koyan sen de misin Eminem?